Merhaba arkadaşlar, bugün itibariyle sınava çok fazla bir zaman kalmadı. Ben de sınavda çokça faydası olacağını düşündüm. Küçük küçük notlar hazırlayacağım. Kanalımızda hem konu anlatım videoları, hem deneme videoları, hem soru cevap videoları hazırlıyorduk. Bundan sonra bir de küçük küçük not videoları da hazırlayacağız. Ben bu derslerin çok faydalı olacağını düşünüyorum. Bu konudaki ilk videomuzda Osmanlı Devleti'nin imzaladığı önemli antlaşmalar konusunda olacak. Edirne Segedin Antlaşması. Osmanlı Devleti Macar öncülüğündeki Haçlılarla imzalanmıştır ve ilk Osmanlı Haçlı Antlaşması'dır. bin beş yüz otuz üç İstanbul Antlaşması. Bu antlaşmayla beraber Avusturya Devleti Osmanlı Devleti üstünlüğünü kabul etmiştir. Bu antlaşmayla beraber Avusturya Kralı Osmanlı Sadrazamına da denk sayılacak. bin beş yüz elli beş Amasya Antlaşması. Bu antlaşma Osmanlı Devleti'nin İran'la imzaladığı ilk antlaşmadır. bin beş yüz doksan Ferhat Paşa Antlaşması. Bu antlaşmayla beraber Osmanlı Devleti doğuda en geniş sınırlara ulaşmıştır. bin altı yüz altı Zitotorik Antlaşması. Bu antlaşmayla beraber Osmanlı Devleti Avusturya'ya karşı üstünlüğünü kaybetmiştir ve Avusturya Kralı Osmanlı Padişahı'na denk sayılacaktır. bin altı yüz on bir Nasuh Paşa Antlaşması. Bu antlaşma Osmanlı Devleti ile İran arasında imzalanmıştır. Bu antlaşmayla beraber Osmanlı Devleti ilk defa kazandığı bir toprak parçasını geri vermiştir. bin altı yüz otuz dokuz Kasr-ı Şirin Antlaşması. Bu antlaşmayla beraber bugünkü Türkiye-İran sınırı büyük ölçüde belirlenmiştir. bin altı yüz yetmiş iki Bucaş Antlaşması. Bu antlaşmayla beraber Osmanlı Devleti batıdaki en geniş sınırlara ulaşmıştır. bin altı yüz doksan dokuz Karlofça Antlaşması. Bu antlaşma Osmanlı tarihinde çok önemli bir yere sahiptir. Çünkü Osmanlı Devleti ilk defa bu antlaşmayla büyük çapta toprak kaybı yaşamıştır ve bu antlaşmayla beraber gerileme dönemine de girmiştir. bin yedi yüz İstanbul Antlaşması. Bu antlaşmayla beraber Azak Kalesi Ruslara verildi ve bununla beraber de Ruslar Karadeniz'e inme fırsatı bulmuştur. bin yedi yüz on bir Prut Antlaşması. Bu antlaşmayla beraber Osmanlı Devleti Azak Kalesi'ni tekrar almıştır ve dağılma dönemindeki yani on sekizinci yüzyıldaki en karlı antlaşmasını imzalamıştır. bin yedi yüz on sekiz Pasarofça Antlaşması. Bu antlaşmayla beraber Belgrad ilk kez kaybedilmiştir, Lale Devri başlamıştır ve Batı'nın üstünlüğü de kabul edilmiştir. bin yedi yüz yirmi dört İstanbul Antlaşması. Bu antlaşma Osmanlı Devleti'nin Rusya ile imzaladığı ilk dostluk antlaşmasıdır ve bu antlaşmayla beraber Osmanlı ile Rusya İran'ı paylaşmak için anlaşmıştır. bin yedi yüz otuz dokuz Belgrad Antlaşması. Bu antlaşma Osmanlı'nın batıdaki son kazançlı antlaşmasıdır ve bu antlaşmayla beraber Karadeniz son kez Türk gölü haline gelmiştir. Yine bu antlaşmayla beraber Fransa'ya verilen kapitülasyonlar da sürekli hale getirilmiştir. bin yedi yüz yetmiş dört Küçük Kaynarca Antlaşması. Bu antlaşmayla beraber Rusya kapitülasyonlar verilmiştir. Kırım kaybedilmiştir, yani Kırım bağımsız olmuştur. Ve bu şekilde ilk kez halkı Türk ve Müslüman olan bir toprak parçası kaybedilmiş oluyor. Bu antlaşmayla beraber Osmanlı Devleti Rusya savaş tazminatı da ödüyor ve bu savaş tazminatı Osmanlı tarihindeki ilk savaş tazminatıdır. bin yedi yüz doksan iki Yaş Antlaşması. Küçük Kaynarca Antlaşması ile bağımsız olan Kırım burada Rusya'ya veriliyor. Yani Kırım artık Rusya'nın toprağı olmuş oluyor. Ve bu antlaşmayla beraber de Osmanlı Devleti dağılma dönemine de giriyor. bin altı yüz seksen bir Bahçesaray Antlaşması. Bu antlaşma Osmanlı Devleti'nin Rusya ile imzaladığı ilk antlaşmadır. bin sekiz yüz on iki Bükreş Antlaşması. Bu antlaşmayla beraber Sırbistan'a bazı ayrıcalıklar veriliyor ve Osmanlı tarihindeki ilk defa bir azınlık ayrıcalık elde etmiş oluyor.
bin sekiz yüz yirmi dokuz Edirne Antlaşması. Bu antlaşmayla beraber Yunanistan'a bağımsızlık veriliyor ve ilk defa Osmanlı Devleti'nde bir azınlık bağımsızlık elde etmiş oluyor. bin sekiz yüz otuz üç Kütahya Antlaşması. Osmanlı Devleti ile kendi valisi olan Kavalalı Mehmet Ali Paşa arasında imzalanmıştır. Ve bu antlaşmayla beraber Osmanlı Devleti ilk defa bir tane valisine ayrıcalık tanınmış oluyor. bin sekiz yüz otuz üç Hünkar İskelesi Antlaşması. Bu antlaşma Osmanlı Devleti'nin Boğazlara hakim olarak imzaladığı son antlaşmadır. bin sekiz yüz otuz sekiz Balta Limanı Antlaşması. Bu antlaşma Osmanlı Devleti ile İngiltere arasında imzalanmıştır. Ve bu antlaşmayla beraber Osmanlı Devleti Avrupalı devletlerin açık pazarı haline gelmiştir. bin sekiz yüz kırk bir Londra Boğazlar Sözleşmesi. Bu antlaşmayla beraber Boğazlar ilk defa uluslararası sorun haline gelmiştir. bin sekiz yüz elli altı Paris Antlaşması. Bu antlaşmayla beraber Osmanlı Devleti bir Avrupa devleti sayılmıştır. bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Antlaşması. Bu antlaşmayla beraber Sırbistan, Romanya ve Karadağ bağımsız olmuştur. Ve yine bu antlaşmayla beraber ilk defa Ermeni sorunu uluslararası alanda görüşülmüştür. bin dokuz yüz on iki Uşi Antlaşması. Bu antlaşmayla beraber Trablusgarp İtalya'ya verilmiştir. Böylece Osmanlı Devleti Kuzey Afrika'daki son toprak parçasını da kaybetmiş oluyor. bin dokuz yüz on sekiz Mondros Ateşkes Antlaşması. Bu antlaşmayla beraber Osmanlı Devleti fiilen sona ermiştir. bin dokuz yüz yirmi Sevr Antlaşması. Bu antlaşma Osmanlı Devleti'nin imzaladığı son antlaşmadır ama yürürlüğe girmemiştir. Eğer unuttuğumuz bir antlaşma varsa ya da eksik söylediğimiz bir antlaşma varsa onları da yorum kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.